Senin ne işin var burada? Ya ben seni kovmadım mı bu kapıdan? Ne laf anlamaz kadınsın sen?
Keyfimden gelmedim abla. Havva beni istemiş.
Nereden haberin oldu ki?
Heh, geldi mi baldız? Geç geç, kapıda durma.
Ah Remzi ah. Yani ikiniz bir olup kızımın başına yemeden rahat etmeyeceksiniz değil mi?
Abla.
Sen de bu delinin lafına uyup düşmüşsün yollara. Havva'yı göstermem sana.
Niye öyle diyorsun ga? Duyan da kızın ayağını kaydırdım, orta yere düşürdüm zanneder.
Ya kızım senin yüzünden kafayı yedi. Hadi çek git geldiğin deliğe.
Teyze.
Ya sen niye kalktın yataktan? Ben sana dinlen demedim mi?
Gel içeri teyze.
Hayır efendim, gelemez.
Anne. Yapma. Teyze gel.
Havva. Kızım kendini düşünmüyor musun sen?
Düşünüyorum anne. O yüzden teyzemi çağırdım. Hadi gel.
Lanet olsun senin gibi babaya.
Nasılsın?
Yusuf nasıl?
Senden beter. Gece eve bir geldi, görsen. Ayakta duramıyor. Aklı, gönlü birbirine karışmış. Hali hal değil anlayacağın.
Düğünü yapacağımız yerdeydik. Aşk Vadisi'nde. O gitti, ben kaldım. Annem gelmiş almış sonra beni. Hatırlamıyorum ama ben bir şey.
Sen mi dedin annem orada olduğumu?
Yo. Anan seni bulamayınca delirmiş gibi konağa geldi. Esti, gürledi. O sırada da Yusuf geldi. Havva vadide. Git kızını al, yalnız bırakma dedi. Ama ne bileyim, iyice kafam karıştı ya. Hem gözüm görmesin diyor, hem de seni kendine dert ediyor.
O zaman hala seviyor. Söküp atamıyor o da işte. Bizimki öylesine bir aşk değil. Sevdalanmak. Sen ayrı kaldığında her gün ölmek ne demek biliyor musun? Bu öyle bir şey işte. Öyle ha deyince biter mi? Bir gece de bitmez. Öldürür ama bitmez.
Geliyor musun abicim?
Geliyorum abicim, geliyorum.
Hadi gel beraber gidelim.
Kız tamam. Yusuf bitirmez. Ama o hamiyet cadısı, ha? Değil o konağa seni sokmak, sokaktan bile geçirmez o.
Teyze biz birbirimize söz verdik. Yemin ettik biz. Öyle bir gece de biter mi? Söküp atmak o kadar kolay mı? Ha?
Tamam, tamam Yusuf'a bir şey demiyorum ben. Hamiyet diyorum kız.
Yusuf bana bir gelsin. Beni affetsin. Ben başka bir şey istemiyorum. Hamiyet Hanım da zamanla anlar herhalde. Affeder bilmiyorum.
Tamam. Bir yolun, izin var mı? Ne yapacaksın?
Baştan başlayacağım teyze.
Bu hikayeyi baştan yazacağım. İçindeki Havva'nın yalan olmadığını göstereceğim ona.
Bunca olan bitenden sonra mürekkebin yazı tutar mı?
Tutacak. Tutmalı. Göz göre göre ellerimden kayıp gitmesine izin veremem. Bu ait olduğu yere geri dönecek bir gün. Dönecek. Şu anda bana inanmıyor. Haklı. Ben de olsam beceremezdim. Ama anlatacağım. Her şeyi ona olan aşkımdan yaptığımı anlatacağım ona. Beceremezsem o gün benim öldüğüm gündür zaten, bunu böyle bil. Çünkü o benim kıymetlim. Bu hayattaki tek varlığım. Kaybedemem onu, anlıyor musun? Bedeli ne olursa olsun bu günahların hepsini söküp atacağım üstümüzden. Sen de bana yardım edeceksin.
Konuştuklarınızı duydum. Eğer Hancıoğlu'nun peşini bırakmazsanız, bu sayfayı kapatmazsanız ikinize de hakkımı helal etmem.
Anne yapma.
Havva.
Anne. Onsuz nefes alamıyorum, görmüyor musun? Yapma ne olur, karışma bana. Teyze, konuştuğumuz gibi sen de Yusuf'u bul, bir an evvel konuş, tamam mı?
Ne oldu? Neymiş derdi?
Seninki kafaya koymuş. Ne yapıp edip Yusuf'la evleneceğim diyor. Kendimi affettireceğim diyor, başka bir laf çıkmıyor ağzından.
İyi ya. Bu bizim işimize gelir. Kısmetimiz kapanmaz.
Orası belli olmaz enişte. Her şey uçmuş gitmiş aklından. Bir tek Yusuf var. Hesabına kitabına işi olmaz yani. Bu hali bize fayda sağlamaz.
Bakıyorum yelkenleri suya indirmişsin. Sana yakışmıyor baldız. Sen merak etme. Hele bir araya gelsinler, barışsınlar, nikah bassınlar. Biz gene istediğimizi almanın bir yolunu buluruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.